Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MentalUP adlı oyunu oynayacağız. Benim için çok sevdiğim ve kullandığım güzel bir uygulama. Kendi karakterimi seçiyorum. Diğer arkadaşlarım da bu hesaptan kullanıyor. O yüzden öyle yazıyor. Boş verin orasını siz. Önce beraber spor yapmaya ne dersiniz? Daha güzeldir. Başlatıyorum ve istediğim bir tanesi seçiyorum. Hangisi seçelim? Bence dengeyi seçelim. Evet, denge. Hafif çalışmayı seçeceğim. Siz de benimle lütfen, siz de benimle beraber bir halı veya bir minder üzerinde benimle beraber yapabilirsiniz. Benimle beraber yapabilirsiniz. Şu an spor yapacağız. Bu sporumuzda da hafif böyle bir denge çalışması yapacağız. Burada bir
Tek ayak üstünde sıçramalı bir denge egzersizi yapalım.
yardımcımız var.
Bu hareketi yapıp yana doğru diğer ayağının üzerine sıçra.
Bunu izleyip bu beni izleyen yani.
Aynı hareketi yapıp yine sıçra.
İzleyip sonra şimdi birlikte yapıyoruz dediğim gibi.
Süre boyunca tekrar edelim.
Yapalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi çakın beşlik.
Şimdi sıkı bir denge egzersizi yapalım. Kollarını havaya kaldır. Tek ayak üzerinde bu şekilde öne eğil. Havadaki bacağın dik olmalı. Sonra geriye doğru eğil.
Bu egzersizleri beraber yapalım.
Denge çalışmaları enerjini daha verimli kullanmanı sağlar. Başlayalım. Tek ayağının üzerinde dur. Alt gövden sabit, üst gövdeni çevirerek bu hareketi tekrar et. Her iki bacağınla da yapabilirsin.
5, 4, 3, 2, 1.
Evet, şimdi çok güzel yaptık. Bu yüzden çak bebek.
İyi bir dengeye sahip olmak birçok spor dalında önemlidir. Hadi çalışalım. Kollarımızı açalım. Tek bacak üzerinde bu hareketi tekrar edelim. Bir sonrakinde diğer bacağınla yapabilirsin.
Evet, beraber bu egzersizleri yaparsak hem vücudumuz daha sağlıklı durur ve güzel bir şekilde.
Süper güçlerimizi avucumuzda toplayıp dengemizi geliştirelim. Avucunda küre varmış gibi düşün. Tek ayak üzerinde kollar öne, göğse, yukarı, göğse, öne. Sırayla tekrar edelim.
5, 4, 3, 2, 1.
Evet, şimdi enerjimizi yükselttim. Bugün bu kadar spor yapacağız. Başka bir videoda ayrıca daha çok yapabiliriz. Şimdi Bilsem diye bir yerimiz var. Burada Bilsem gibi sınavlara hazırlanabiliriz. Mesela bunları ödüllü yapıyorlar. Mesela bir tanesine rastgele bastım. Sesim açık. Aa evet, bu benim yaptığım bir taneydi. Daire, üçgen, kare. Daire, üçgen, kare. Tabii ki de oh turuncu dairemiz. Hangisiydi unuttum. Bir bakayım. Yukarı. Pardon. Yana, yala, aşağı, aşağı, aşağı. Yala, yala, aşağı, aşağı. Yala, yala, aşağı, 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 yala, yala, yala.
Yanlış yapmışız. Bir şey olmaz. D, C, A, C, D, D, C. 7, Ö, 3, Y. 7, Ö, 3, D, yumuşak G. 7, Ö, 3, yumuşak G. Ritmi aklımıza tutalım. Evet, aynı. Şimdi bu sağlıklı bir yemek olduğu için sağlıklıyı seçmek mantıklı bence burada. Ben şu ikinciyi seçiyorum çünkü bu doğru. Bence. Bir dakika düşünelim. Yeşil, turuncu, pembe, mor. Mor, pembe, turuncu, yeşil. Pembe, mor, yeşil, turuncu. Hep çapraz yapıyor. Ha en baştan. Ha. Mor gelir. 3, 6, 1, 10, 36, 14, 36, 14 diyeceğim. Daha kolay. 36, 14. Hangisi farklı? Tabii ki bu farklı. Çünkü hepsi bir eylem yaparken böyle duruyor. 34. Ah, 22'den 4 çıktı mı? 22'den 4 çıkaracağız diye düşün. 22. Nasıl geliyor? 21, 20, 18, 19, 18. Şimdi tabii ki bu çünkü koltuğun yanında bir saksı var. O yüzden ikinci. Düşünelim. Bu artı bu eşittir. Şurası şöyle olan, şurası şöyle. Tabii ki de böyle bir şey olur. Şu bu, şu bu diyeceğim. Evet, tabii ki en alttaki. Darbuka. Darbuka değil mi bu? Galiba darbuka. Darbuka, vurmalı çargı, davul da vurmalı çargı. Bence böyle. Bu zaten başı pembe olduğu için hemen çat diye buluyoruz.
Üçgen mi? Hani dörtgen miydi, beşgen miydi? Öyle bir şeydi. Dörtgen ya da beşgendi. Bir dakika, buldum. Dört kareli, sonra 2, 3, 5. O zaman 5 kareli olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika, bir bulalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu. Darbuka yani. Bu ses, onu biliyoruz. Darbukalı tabii ki. A, B, C, A, A, B, C L sonra. A, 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 B, A, C iki tane B'yi temsil ediyor diye düşünüyorum. A, B, B. Nasıl ya? Neyse, dur düşünelim. Ha evet. O zaman o bir tane B'yi temsil ediyormuş. Anladım ben. Sonra bu mu? Şey hangisidir diyor. Şu değil mi? Bence bu. Evet. <laughs> Beşinci falan da olamamışım. Ama bayağı önde gittim yani. Evet, şimdi arkadaşlar bir sebebimiz böyle çalışıyor. Ve sürpriz oyunlarımıza bakalım. Siz biliyor muydunuz bilmiyorum ama burada bazı ipucularımız var. Mesela en başa gidelim.
Filler zeki ve hafızaları çok güçlü hayvanlardır. Hafızası güçlü insanlar için fil gibi hafızası var şeklinde benzetme yapılması da bu yüzdendir.
Değil mi? Bunu bilenler vardır belki aranızda. Ben yine de dinletmek istiyorum. Ben bunları biliyorum ama buna ulaşmak için buraya gelmemiz lazım. Belki gelebiliriz. Ama önce buraya gelelim. Burada bir tane hazinemiz var. Bakalım.
Ayılar genel olarak hem et hem de otla beslenen hepçil hayvanlardır. Yazın olabildiğince fazla öğün tüketip kışın 4 ile 7 ay arası uyurlar. Ayıların bu uzun süreli ve düzensiz uyku dönemine kış uykusu denilmektedir.
Bunu çoğunuz biliyordur herhalde. Neyse, bilmeyenler varsa dalga geçmeyeceğim. Çünkü normal. Her şeyi bilemeyiz. Uçak kartlar. Uçak kartı mı olur ha? Galiba ben bunu biliyorum. Size oynayalım bakalım.
Kartları aklında tut.
Evet, kartlarımızı aklımızda tutacağız. Bakalım doğru mu çıkacak? Sadece aklımızda tutalım.
Hangi kartı daha önce görmüştün?
Bunu görmüştük. Değil mi arkadaşlar? Bunu görmüştüm. Bunu görmüştüm. Bunu görmüştüm. Uçak. Arkadaşlar hangisini görmüştük hatırlayamıyorum. İkinci mi? Oo, yanlış yaptık. O hangi kartı görmüştük? Yorumlara yazar mısınız? Ya da like atarsanız belki hatırlayabilirim. Aa evet. Bu donutlu araba değil mi? Aa, arkadaşlar teşekkür ederim. Dedelerden biriydi ama hangisi? En sondaki mi, en baştaki mi? Yorumlara yazar mısınız? Aa, evet, en baştaki. Aa, hangi şekerdi? Bunu gerçekten hatırlayamıyorum. Umarım doğru yaparım. En baştakini mi yapsam, en sondakini mi? Hadi en son. Oo. İki tane yanlış yaptım. Bu bıyıklıydı. Evet, bıyıklı adam. <laughs> Hangi kelebekti? Galiba en sondakiler bir önceki, yani üçüncü. Doğru. Bunlar da kediye benziyorlar. Mahmutlar. Kedilerden birinci ya da ikinciye çok benziyor ama bence dördüncü. Hangisi görmüştüm ben bunu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Sizden yanlış yapacağım kesin. Oo doğru. Kafadan attım arkadaşlar. Şu diyeceğim. Birinci. Oo. Biraz attım sanki. Şu değil mi? Evet. Keşke bıyıklı olsaymış. Aa. Şu.
Bu. Allah. Ya birinci olduk. Ben birinci olacağımı düşünmüyordum. Müzik odası. Müzik odası mı? Bilmiyorum bunu.
Müzik bandına giren notaları sırasıyla çal.
Ya. Piyano çalacağız desene. Arkadaşlar piyano çalmayı biliyorsunuz mu? Arkadaşlar ben piyano çalabiliyorum. Benim için kolay. Evde piyano alanlar varsa yorumlara yazsın. Ya da piyano çalmayı bilenler. Kafam karıştı. Of, kafam gitti benim. Yanlış yaptım. Oo, yanlış yapmamışız. 72 doğru. Yaşasın. 70, 275'teyiz. Oo. Balon balığı. Çok severim ben bunu.
Balonu patlatmadan önce balığa dokun.
Balığa dokun. Arkadaşlar burada balon balığı büyümeden önce dokunmamız gerekecek. Hadi siz de lütfen ekrana dokunun. Oo. Turuncuya gelmesi beklememiz lazım. Rastgele geliyor arkadaşlar. Azıcık büyümesi lazım. Turuncuya değmesi. Kırmızıdayken dokunmayalım. Bir yanlış ya da iki yanlış yapmışım ama bir şey olmaz.
Noktaları birleştir. Görsel ama görsel dikkat, görsel tarama, uzaysal algı. Bakalım.
Noktaları örnekteki gibi birleştir.
Aslında çok zor olmasa da biraz şey. Neyse, zor sormazsa yaparız. Evet, böyle yapalım. Oo, hemen. Evet, güzel bir şey aslında değil mi arkadaşlar? Daha fazla MentalUP ya da oyun videosu istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yoksa anlayamıyorum arkadaşlar. İstiyor musunuz mu istemiyor musunuz mu? Belli olmuyor ama. Bir dakika birleştirelim. Bir dakika şöyle. Biraz zorlandı ya sanki. Z yaptık, sonra 3 tane ileri gittik. Zaten öyle yapınca ses de çıkıyor. Ağlıyor. Ay yanlış yanlış yanlış. Sonra bir gidelim böyle. Oh arkadaşlar, ne yapacağım? Yanlış mı yaptım? Hatırlayamıyorum. Ah evet oldu. Evet, ne yapıyoruz? Çok kolay. Ben Rockstar'la bu şeyi tanıyorum. Görsel tarafı uzamsal bellek kıyaslama.
Taşları sayı sırasına göre küçükten büyüğe patlat.
Sayılı yerlerini bile lazım. Ha. Çok kolay. Arkadaşlar bu çok kolay. Oh, hatırlayamıyorum. Küçükten büyüğe patlatmamız lazım. Oo. Abla.
Küçükten büyüğe dedi. Ya küçükten büyüğe. 6'dan sonra 9, 3, 7. 3, 7 yapacaktım. Tamam. 4, 9. Oh. 2, 4. Ya 2, 4 yapacaktım. 9, 3, 6, 3, 6, 9. 2, 5, 9. 2, 7, 8. Ben bu oyunu sevdim. Çarkı felek, akıl yürütme, görsel dikkat, karar verme. Bakalım.
Soru işaretiyle gösterilen dilime hangi renk gelmeli?
Oh, bunu ben biliyorum. Çok güzel. Ölçüler. Tabii ki bu gelmeli. Belli oluyor zaten. Bence. Gibi yeşil. Peki arkadaşlar, buraya gidelim böyle. Mor var mı? Mor lazım. Mor, mor, evet. Ne o yanlış yaptı? Bence lila. Kafadan atıyorum ama. Bu sefer vallahi yaptım. Çok kötü olduk. Neyse boş ver. Aa arkadaşlar hediyemiz gelmiş. Bakalım ne var içinde. Oo 88 altın. 10 elmas. Çok güzel. Arkadaşlar bence yiyorlar yine geldik. Çünkü peki hediyelerimizi açacağız. 51 puan verdi. O da mücevher falan verdi. Sonra bir tane daha bıraktım.
Arkadaşlar, şimdi bu videomuzda bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar ben size biz beraber MentalUP'ı oynadık. Hem sporumuzu da yaptık hem de eğlenceli oyunlar oynadık. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bu güzel uygulamaya arada sırada bakarız sizinle isteğinizle. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.